Evet, aramızda dönün. Evet, iç içe girmeyin, yürü. Aferin. Evet Meryem, güzel. Devam. Diz, dirsek. Spinning back fist, devam.
Sen vuramadın ki.
Vurmama gerek var mı sence? Ya yakmayasın kendini işte. Benim telefonu al da Eren'den çekersin beni adam.
Aynen. Ben şimdi döneceğim, öyle vuracağım. Sen dalgayı ona göre ayarlarsın, ayağımın gelişine göre.
Güzel. Devam, devam, devam. Son.
İyisin ben.
Haydi Şerif.
Çok fena.
Gitmez bacak. Dikkatli yaparsanız gitmez. O yüzden diyorum ısınmaları kaytarmadan yapın diye. Haydi Meryem. Haydi boncuğum, güzel. Devam, devam, devam. Bitecek şimdi, az kaldı.